Selamünaleyküm arkadaşlar cümleten. Yine aşı çalışmalarımız bütün hızıyla devam ediyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Mayıs'ın birinde yapmış olduğumuz aşı çalışmalarımız maşallah gayet başarılı ve güzel olmuş. Suluyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi maşallah. Kayseri'nin Tomarza ilçesi burası arkadaşlar. Maşallah. Gayet güzel olmuşlar. Gayet de güzel çalışıyorlar. Maşallah. Bazı tutmayanlar arkadaşlar bakılmadığından, mal sahibi bakmadığından bunlar ağlamış. Ağladığından dolayı yanmışlar. Sıkıntı değil işte. Çıtalarımızda gördüğünüz gibi çıta çalışmaları bütün hızıyla da devam ediyor.